Merhaba arkadaşlar, ben Usta Şef. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlere mayonez tarifi vereceğim. Birkaç çeşit mayonez şekli var. Onları da vereceğim. Nasıl olduğunu tarifini. Arkadaşlar, sıvı yağım var. 150 milim sıvı yağ, bir yumurta sarısı olacak şekilde ya da 300 milim sıvı yağ kullanacağım ben şimdi. 300 milim sıvı yağım. İçerisine baharat girebilirsiniz. Çok az bir nane girebilirsiniz. İsterseniz girmeyebilirsiniz. Ben nane gireceğim için 1 çay kaşığı nanem var. 1 çay kaşığından biraz fazla ya da 1 çay kaşığı 300 milime tam 1 çay kaşığı denk gelecek şekilde tuzum var. 1-2 çay kaşığı limon suyu ya da sirke de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sirke olur, fark etmez. 300 milime 2 adet yumurtayı hem sarısıyla hem de beyazıyla beraber kullanacağım. Tamamen yumurtayı hiçbir şekilde ayırmadan kullanacağım. İsterseniz siz 3 adet yumurta sarısını da kullanabilirsiniz. Ben direkt 2 yumurtanın kendisini kullanacağım. Derin bir kap istiyorum. Derin kabın içerisine blender'ı koyacağım. Kabımın ince, uzun ve derin olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde bir kap olursa çok daha iyi olacaktır. Şimdi yumurtalarımızın ikisini de tamamen kıralım ve başlayalım. 2 adet yumurtamı kabımın içerisine boşalttım ve ölçüme bakacağım. 300 milim koyacağım için şu an için 100 milim oldu. Burada püf noktamız, yağdan önce blenderımı kabımın içerisine koyuyorum. Bunu da birazdan anlatacağım. İçerisine şimdi 300 milim kadar sıvı yağımı boşaltacağım. Evet, tam 300 milim oldu. Yumurtam alt tarafta kaldığı için çok yavaş bir şekilde yukarıya çekeceğim. Burada yoğunlaşmamın başlaması için, yumurtamın yoğunlaşmasının, mayonezimin yoğunlaşmasının başlaması için ilk başta yumurtadan başlayacağım için önde blenderımı koydum. Şimdi blenderımızı çalıştırıyorum. Burada yoğunlaşma başlayacak. Yoğunlaşma başladığında yavaş yavaş yukarıya çekeceğim. Çok yavaş bir şekilde çekiyorum.
Mayonezim oluştu arkadaşlar. İçerisine şimdi limon suyum, tuzum. Bu sade bir şekilde mayonez. İsterseniz içerisine dediğim gibi baharat katabilirsiniz dedim. Karabiber olabilir. İşte değişik değişik soslar yapılıyor. Onu da yapabilirsiniz. Ben sadece naneyi çok seviyorum. İçerisine birazdan nane katacağım. Nane katmadan sade bir mayonez göstereyim. Evet, şu anda mayonez hazır bir şekilde dışarıya da damlattım. Bu şekilde mayonezimiz sade hazır. Ben içerisine nanemi ilave edeceğim. Evet. Mayonezimiz hazır arkadaşlar.